Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın dün akşam yayınlanan 32. bölüm reyting sonuçlarını açıklıyoruz. Bildiğiniz üzere dün dizimiz salı akşamı yayınlandı ve kendi gününde değildi. Herkes reytinglerin nasıl olacağını çok merak ediyordu. İşte arkadaşlar, tüm kategorilerde birinci sırada yer alan Yalı Çapkını tüm dizileri geçti ve ilk sıranın tek sahibi oldu. Şimdi tüm gözler cuma akşamında, bakalım yeni bölümde neler olacak. Eğer sizler de yeni bölümü merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.